Organizasyonuna ücretsiz olarak gelecek. İkinciliği elde eden modelimiz Fest 7 ve Fest 8'e ücretsiz olarak katılmaya hak kazanacak. Birinciliği elde eden modelimiz ise Fest 7, Fest 8, Fest 9, Selamun Kavlen, Semiyallahu Limen Hamide her şeye <laughs> ücretsiz olarak gelecek efendim. Bakalım hangi modellerimiz üçüncülüğü, ikinciliği ve birinciliği elde edecek. Bize bir kalp atma müziği verir misiniz aşkım? Tatadan, tatadan, tatadan. Veya da şu Survivor'ın final açıklama şey ne adasıydı o? Survivor ada konseyi müziği de olabilir. Final açıklama müziği.
Uğurcan, buraya bak, buraya bırak.
Nereye?
Şöyle karar aldık. 7 oda başkanımız her biri bir kişiyi seçecek, öne çıkartacak. Gene adaletli olsun. Alkışlamaya hemen. Evet, şöyle geçelim başkanım.
Şöyle, Sizin belirleyeceğiniz modelleri öne alacağız.
Buyurun. Hemen Evet, öne alacağız. Hemen alkışlattırıp bitireceğiz.
Peki o zaman sizin belirlediklerinizi bize söylerseniz.
Evet. Ben hemen soruyorum. İlk soruyu hemen. Mehmet Demiralay Başkanım hangisi? Yöresel. Evet, yöreseli ön tarafa alabilirim. Birinciyi seçmiyoruz da 7 kişiyi seçeceğiz. Evet, Konya'da başkanıma soruyorum. Başkanım baktın mı? Evet, kırmızılı hanımefendiyi böyle alıyoruz. 2. Evet başkanım.
Baştaki hanımefendi.
Evet, böyle alıyoruz. Ataç başkanım.
Siyahlı Zehra Hanım.
Zehra Hanım'ı alıyoruz. Atıç Başkanım Zehra Hanım öne gelsin dedi. Veysel Başkanıma soruyoruz şimdi.
Hanımefendi.
Evet, siyah. Evet, Mahmut Ayrancı Başkanım. Evet, Yeşil Hanımefendi'yi böyle alıyoruz. Evet, ben de böyle alıyorum. Kısa saçlı hanımefendi.
Tamam mıyız?
Evet.
O zaman sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizi yerlerinize alıyoruz.
Çok teşekkürler kızlar.
Ve ben başkanlarımız tarafından seçilen modellerimizi tekrar sahnenin gerisine alıyorum.
Evet, sahneye alalım.
Tekrar geriye alıyoruz. O zaman tekrar bir alkış oylaması gerçekleştireceğiz. Ama lütfen alkışlarınızı gerçek anlamda değerlendirerek yaparsanız mutlu oluruz. Evet, hazır mıyız? Üçüncüyü, ikinciyi ve birinciyi değerlendireceğiz. Lütfen eşlik etmenizi istiyorum. Evet, yarışmacımız için değerlendirmenizi alalım.
Yarışmacımız için değerlendirmenizi alalım. Yarışmacımız için değerlendirmenizi alalım. Ve son olarak yarışmacımız için değerlendirmenizi alalım. Evet, birbirine yakın, çok yakın ama
Tolga Başkan birinci.
evet.
Başkanım.
Vallahi yöreselle yeşilin arasında kaldım gibi. Yeşilliyle yöresel arasında.
Benim değerlendirmem şöyle oldu. Şöyle sanki çok özür diliyorum. Yanlış mıyım bilmiyorum. Ben şimdi burada da telaffuz edip yanlış bir yönlendirme yapmak istemiyorum ama yöresel sanki birincimiz, Yeşilli hanımefendi ikincimiz. Fakat iki yarışmacımızda da bir beraberlik görüyorum.
Aynen.
Dolayısıyla ben Abdullah Kızılay'a dönüyorum.
Veriyorum.
Fest 7'de ikinizi istiyoruz ücretsiz. Siz Fest 7 ve Fest 8'de bizlerle ücretsiz berabersiniz. Siz ise Fest 7, Fest 8 ve Fest 9'da bizlerle ücretsiz berabersiniz.
Şimdi uç başkanımız kupa versin. Şimdi bu arada
Doğru mu?
hoca bu arada üç tane başkanımız gelsin, kupaları versinler.
Doğru. Evet, başkanlarımızı ben bir sahneye davet edeyim.
Tolga Başkan, uç başkan
Tolgahan başkanımızı alalım. Ay bu çocuklar ne yapıyor burada?
Evet. Evet, o zaman üç başkan, o zaman şöyle yapalım.
siz seçin.
Veysel Başkanımı böyle alayım, başkanımı.
Evet, Veysel Başkanım bu noktada çok...
Konya'yı bir de alayım. Üç büyük şehir olarak.
Evet, sizi şöyle alalım.
Evet, üç oda başkanımızla beraber verelim.
Yerinizi alalım arkadaşlar. Şöyle.
Evet, birinciyi böyle alabilir miyiz fotoğrafçı?
Evet, birinciyi alalım.
Kocaman alkışlar birincimiz için.
Abdullah Başkanım, seni de böyle alabilir miyiz fotoğraf karesine?
Evet, tebrik ediyoruz.
Güzel bir alkış alalım.
Tebrikler.
İkinciliği elde eden yarışmacımızı alalım. Evet, başkanım buyurun. Evet.
Evet, tebrik ediyoruz. Üçüncülüğü elde eden iki yarışmacımızı alıyoruz. Evet.
Nasıl paylaşacaklar bunu ya?
Evet.
Hangisi alacak?
Üçüncülüğü elde eden.
Bir dakika, hangisi alacak?
İki tane üçüncümüz var. Ne kadar güzel.
Kupayı yarıya bölün ha.
Evet, efendim kupayı ortadan ikiye bölüyoruz. Evet.